Merhabalar, umarım herkes çok iyidir. Bugün kayıp hayvanlarla ilgili bir horary pratiği yapacağız sizinle. Kanalda bununla ilgili hiç video yoktu. Çok talep vardı. Ben de sizi kırmak istemedim ve bizzat kendi anneme ait olan bir soruyu seçtim sizin için. Bizde sekiz tane kedi var ve sürekli birileri kaçıyor, geri geliyor ama bir tanesi var ki uzun bir süre gelmedi. Zeus, o gelmeyince bizimkiler biraz panik oldu ve annem beni aradı. Dedi ki Zeus geri gelecek mi? Bakalım Zeus geri gelecek mi? Videoya geçmeden önce yirmi iki Şubat'ta başlayacak olan Horary Astroloji eğitimini hatırlatmak istiyorum. Benimle birlikte Horary öğrenmek istiyorsanız bu eğitime katılabilirsiniz. Eğitim pratik ağırlıklı ve teknik bilgilerin bolca kullanıldığı bir eğitim. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu eğitim tam size göre. Bu video teknik kuralları öğrenmeniz açısından da oldukça önemli bir video. Hem de kayıp eşyaları da ilgilendiren bir takım hap bilgiler vereceğim size. O yüzden kağıdınızı kaleminizi hazırlayın. Videoya geçiyoruz. Evet, bakalım Zeus gelecek mi? Şimdi haritamız bu şekilde. altıncı ev yöneticisi Merkür Zeus'u anlatacak bu haritada. Neden altıncı ev yöneticisine bakıyorum? Direkt yükselenden başlamıyorum. Çünkü bu kayıp hayvanla alakalı bir soru olduğu için direkt olarak altıncı evden başlayabilirsiniz. altıncı ev yöneticisi size kayıp hayvanı gösterecek. Eğer bu bir eşya olsaydı da ikinci ev yöneticisine bakardık. altıncı evin girişinde Başak Burcu'nu gördüğüm için hemen gidiyorum Merkür'ü buluyorum haritada. Merkür'ün Balık Burcu'nda olduğunu görüyorum on birinci evde. Şimdi normal şartlarda Merkür Balık Burcu'nda zararlı yerleşimdedir. Yani bu tabii ki de gezegenin durumuyla ilgili bir takım fonksiyonel bozuklukları anlatacaktır. Yani negatiflikleri anlatacaktır normal şartlarda. Fakat bu gibi kayıp sorularında, yani kayıp hayvan sorularında ve aynı şekilde kayıp eşya sorularında da bu zararda olma durumu, yanık olma durumu bu şekilde çalışmıyor. Yani kötü bir şekilde çalışmıyor. Bunu ben deneyimlerimde gördüm. Hani açtığım haritalarda gördüm. Kayıp eşyalarda da gördüm. Mesela normal şartlarda biz bir horary haritası açtığımızda gösterge yanıksa bunu negatif değerlendiririz ve negatiflik ciddi anlamda hani majör bir kategoride olan bir negatifliktir. Fakat kayıp eşya sorularında gösterge yanık olabiliyor fakat yine sapasağlam bir şekilde bulunuyor. Önümde bu örnek de var yine aynı şekilde. Bir sürü örnek var. Yani yanık olma durumu, retro olma durumu ya da cadent olma durumu. Bunlar klasik horarilerde negatif kabul edilseler de oldukça negatif, hani sonuç alamayacağımız şekilde kabul edilseler de kayıp soruları daha farklı bir sistemde işliyor. Bunların tabii ki inceliklerine, ayrıntılarına derslerde daha fazla giriyorum ama buradan da bu hap bilgiyi size iletmiş olayım. Kendi hayvanınız için bir harita açtığınızda göstergesi zararda çıkabilir. Bu asla hani başına bir iş geldi anlamı taşımasa taşıyabilir ama yüzde yüz budur diyemeyiz.
Şimdi Merkür'ü ben balıkta görünce okey dedim, hani evet burada bir sıkıntı olabilir fakat bunu aksine çevirecek şeyler de var. Mesela Merkür'ün on birinci evde olması gibi. on birinci ev benefik evlerden bir tanesi. Burası Jüpiter'in evi. Jüpiter'in terrestrial joy, yani sevdiği ev, aşina olduğu ev olarak geçiyor. Dolayısıyla burası da şans evi, bolluk bereket evi, iyicil bir ev olduğu için beni çok endişelendirmedi. Diğer taraftan Merkür'ün açıları tabii ki bizim için birincil derecede önemli olacak. Ayın açıları önemli olacak. Ay da burada bir derecede ve Oğlak Burcu'na. Bakın Ay da zararlı bir yerleşimde aslında ama Ay'ın da yerleştiği ev kötü bir ev değil. dokuzuncu ev de çünkü her ne kadar cadent olsa da malefik, yani kötücül anlamlar taşımıyor. O yüzden de direkt olarak hani başına bir iş geldi diye bunu yorumlayamayız. Uzaklaşmış olabilir. Evin uzağına gittiği için belki yolunu bulmakta zorlanıyor olabilir. Bunu söyleme sebebim de ayın dokuzuncu evde olması ve dokuzuncu evin de daha uzak yerleri anlatması. Mesela üçüncü ev aşina olduğumuz, bizim yakınımız, bildiğimiz yerleri anlatırken dokuzuncu ev tam karşıt evi de aşina olmadığımız topraklar, yabancı olduğumuz topraklar, uzak yerler. O yüzden zaten yurt dışını ilgilendiriyor bu ev. Şimdi açılara bakacağım. Burada belirleyici olan açılar aslında benim için. Ve baktığım zaman Merkür'ün ilk açısının Mars'ta olduğunu görüyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Çünkü Mars yükselen yöneticisi. Mesela bakın Mars da aslında Yengeç burcunda düşüşte olduğu bir burçta ve S pozisyonda. Hani bu da iyi değil normal şartlarda. Hani temel asaletler ve tesadüfi asaletler kategorimizde aslında çok pozitif olmamasına rağmen arada üçgen bir açı bağlantısı var. Bunu görünce ben dedim ki endişelenme, bir iki güne geri dönecek dedim. Bir diğer konuda beni mutlu eden de şu oldu. Ayın güneşle açı yapması oldu. Bu da bir hap bilgi olarak aklınızda bulunsun. Kayıp eşyalarda da geçerlidir bu. Ay güneşle açı yaptığı zaman eşyanın bulunacağı ya da kayıp kişinin, kayıp şeyin, hayvanın ortaya çıkacağını gösterir. Ve bu haritada olumlu sonuçlandı. İki gün içerisinde ya ertesi gündü ya iki gün sonraydı, Zeus geri geldi. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Videodan keyif aldıysanız lütfen beğenmeyi, yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Yeni videolar gelecek. Düzenli olarak horary içerikleri ve natal harita içerikleri paylaşıyorum. Eğitim için de Buket Solak alt tire Instagram hesabım üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz.